Evet arkadaşlar, videoyu yeni açtım. Sizin için buraya başlattım arkadaşlar. Zevkli bir maç dönecek gibi.
Don't start believing.
Alamadım. Çünkü bir kill bir kill'dir bu arada. Şu an Aa!
You are. Gotta go lick myself.
Öldürdüler. Bayağı pis geliyorlar üzerimize. Benim bir planım var. O otun basıyorsunuz. Hile mi açtınız abi? Buram çok zor almamız. Ya, takım olarak girmişler galiba. Çok fazla vuruyorlar. Köşeye sıkıştık. Tamam.
What a catastrophe.
Videoyu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bazen donukluklar olduğundan dolayı videoyu durduruyorum. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi yani biraz sıkıntı geçecek bence. Kaç? Ben öldüm. Ben öldüm. Ölmedim. Öldüm. Ölmedim. Her an üzerine bir şey gelebilir şeyle dikkatli olmalıydım. Karşı takım çok professional oynuyor. Aslında professional oynamıyor. Karakterleri daha iyi.
Tamam. Orada eğer çıkıp şu koltuğu kesseydim eğer çok iyi giderdik de. Edgar'ı almalıyız. Edgar'ı %100 almalıyız arkadaşlar. Onu elmaslı. Çalılıya atsaydın ya ultiyi Mandy. Çok zordu arkadaşlar. Şimdi video... Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklıktan dolayı yanımızdaki arkadaşımızı atmak zorunda kaldık. Kulüpten birisi gelirse yeniden ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, saçmalık. Rastgele gelen kişi Edgar seçti. Evet arkadaşlar. Orada eş çok şey vurdu yani, nasıl anlatsam. Kademeli. Çok sinirim bozuldu. Hem çok kötü oynuyorlar hem de iyi oynuyorlarmış gibime geliyor. Çünkü hepsi tank. Edgar ne yapıyorsun? Pam'den mi kaçılır ya? Oyundaki en kötü karakterlerden ya. Pam'den de kaçıyorsan zavallı Edgar.
Tamam, şunu aldım. Tam 10 saniye. Tam yolda Bull'u avladım. Karşı takımın da 10 olmaması gerekiyor ki eşitlenip devam etmesin. O yüzden kaçıyorum. Efsane taktik yapacaktım da orada. İnecektim kutudayken arkadaşımın yanındaydım bir de. Hem arkadaşımın vuruşunu engelleyecektim. Ölmeden önce yanlış yapacaktım. Evet arkadaşlar, yeniden başlattım. Şimdi ödül avı oynuyorum. Hemen kit oldum. Piper oldu. Galiba ödül avı biraz Piper'la oynanıyor ya da rahat. O yüzden Piper oldu dedim. Zorunlu değil ama elimizden geldiğince bu üçlüyü korumaya çalışacaktık. Arkadaşlar şu an pusacağım. Birisi gelirse avlayacağım mesela. Şu bana doğru gelen Edgar gibi. Ölür şunu. Çok iyi oldu. Ben kutuyu bastım, kaçıyorum. Duvar arkasına geçtim ya. Benim için bayağı iyi bir avantaj bu. Fark ettiyseniz ben çok kasmaktan çok takıma kastırtıyorum. Çünkü daha rahat. Ölme. Hadi gel. Ne oldu lan? 9-9'uz. Şu an hiper şarjlı ulti ile birazdan arkadaş yanımıza gelecek. Gördüğünüz Edgar'ımızı. Arkadaş hiper şarjlı ultra doldurmuş. Bizim için galiba. Ama boşuna. Hayır. Onu almayın. Mandy'yi almayın. Tam gizliden yaklaştım. Öldürdüm. Çok iyi. Aşırı iyi. Hayır. Mandy'yi kesme. Oradan nasıl aldın? Arkadaşlar efsanevi hareketti. Gördünüz mü? Süper Ender geldi. Çok bir şey çıkmaz. Bu kutuyu sizin için açıyorum arkadaşlar. Sizin sevginizle burnuna dokunuyorum.
Ah be. Işıldamadım. Evet arkadaşlar. Hemen girdim sizin için etkinliğimize. Zaten sonraki round bırakırım. Videonun geri kalanının gelmesini istiyorsanız lütfen 50 like atın. Yani açgözlü bir YouTuber değilim. Gerçekten de yani nasıl anlatayım? YouTube algoritması böyle işliyor. Like atarsanız karşılığını vermiş olursunuz ve ben çok seviniyorum like attığınızda. Bu yüzden like atanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Nasıl tutturdun sen onu? Öğrenmek istiyorum. Ben de mi seçilir ya savaş topunda? Biraz garip. Arkadaşlar bir anda video kaydı durdu. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama öldüm sonuç olarak. Biraz daha önceden atlasaydım oluyordu. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu round'da da yenelim. Bırakalım artık. Çünkü gerçekten yoruldum. Ultiyle kaçmak zorunda kaldım. Bibi ona vurmayacaktın ama yenildik. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.